İnşallah biz de bugün itibariyle bu ana seçim büromuzun açılışıyla Cumhur İttifakı ile birlikte belediye meclis üyelerimizle birlikte inşallah yarından itibaren topyekün sahalarda olacağız. İnşallah önümüzdeki hafta sonu yetişirse proje tanıtım toplantımızla Sinoplu hemşerilerimize yapacaklarımızı teşkilatlar olarak hep birlikte belediye meclis üyelerimizle birlikte kapı kapı dolaşıp anlatacağız.
Sinop değişim istiyor, esnaf değişim istiyor. Sinop yeniden kendine dönmek istiyor. Sinop hizmet istiyor. Sinop'a hizmet vakti. Sinop'ta yapacağımız çok iş var. Hepinizi bu güzel hizmetler için sabırsızlıkla bekliyoruz. Sinop'un bir 5 yıla daha tahammülü yok. 5 yıla değil, bir güne dahi tahammülü yok. Sinop'ta Sinop'a hizmet vakti, vakit Sinop'a hizmet vakti diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sinop'un sorunları artık kronik hale gelmiş, birikmiş, yığın haline gelmiş, çözülemez hale gelmiş. Bu ilde yaşıyoruz hepimiz ve bu ilin bütün sorunları, bu şehrin bütün sorunları bizim karşı karşıya kaldığımız sorunlar. Sadece siyasetçiler olarak değil, sadece siyasi partilerin temsilcileri olarak değil, aynı zamanda bu ilde yaşayan, bu ilin çocukları, bu ilin evlatları olarak da bu sorunlarla boğuşuyoruz. Şimdi hep beraber 31 Mart'ta önümüzde bir fırsat var. Sinop'un yığın haline gelmiş, Sinop'un birikmiş, Sinop'un artık kronikleşmiş sorunlarını çözmek için önümüzde bir fırsat var. Bu fırsatı Sinop olarak çok iyi değerlendirmemiz lazım.